Ee, Asude Hanım, ben sizi bayağı bir araştırdım. Bayağı da bir düşündüm. Ben bu işi yapmak istiyorum.
Harika, çok sevindim.
Yalnız kafamda bazı soru işaretleri var açıkçası.
Görkem değil mi?
Maalesef. Ee, evet, bu işi yapmak istiyorum. Tam da benim yapabileceğim bir iş. Ama benim çocuklarım herkesten ve her şeyden çok daha önemli. Bu kız yalanlarıyla benim kızımın çok canını yaktı.
Kıvılcım Hanım, ben konuya vakıfım. Ve kimin ne olduğunu şıp diye anlarım.
Ee, ben sizi zor durumda bırakmak istemiyorum.
Asla. Öyle bir şey olamaz. Görkem'in sorunlarının olduğu gün gibi aşikar. Kaldı ki benim eşimin kızı. Kendi evi barkı var.
Anladım.
Siz müsterih olun. Her şeyden önce ben bir iş kadınıyım ve işime kimseyi karıştırmam. Buna hayırsız oğlum Firaz da dahil. Ne Görkem ne bir başkası bana işim konusunda tavsiye bile veremez.
Bunu duyduğuma çok sevindim çünkü ben eğer bir şey yapıyorsam huzurla yapmak isterim.
Çok haklısınız. Ben size temin ederim, sizin huzurunuzu bozacak hiçbir şey olmayacak. Biz profesyonel insanlarız. Ve ben bu işe ve size çok inanıyorum.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Ee, peki nasıl ilerleyeceğiz onu da bir konuşalım.
Bizim çekim işlerimiz için bir ekibimiz var. Siz müsait gününüzü ve saati Elif'e yazın. Onlar bir saat sonrasında evde olurlar. Yüklemeyi ve montajı onlar yapacaklar. Siz sadece konuğunuza ve içeriğe odaklanın.
Çok sevindim çünkü açıkçası işin bu teknik kısmı beni biraz korkutuyordu. Ee, eğer müsaade ederseniz ben ilk bölüm konuğu olarak Ömer Ünal'ı çağırmak istiyorum. Ee, başıma gelen bir olaydan başlarsam eğer programa seyirciyle daha yakından, daha çabuk bir bağ kurabilirim diye düşündüm. Ömer de bu olayın mağduru ve en yakın şahidi.
Bence hiç sakıncası yok.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Asıl ben teşekkür ederim.